Hadi hayırlı olsun.
Eyvallah.
Geçen ay geçtim.
Evet, hayırlı işler. Dönerci. Şimdi eldivensiz çalışmak, bak şu şekildesin. Patronunuz nerede?
Polis gelsin.
Ekibi bir çağırın.
Bir tane polis gel. Hemen gelsin.
Buraya çocuklar.
Ben fotoğraflar çekiyorum.
Tutanak getirsin hemen. Muharrem.
Şu çalışma alanını
Bırak bırak.
Hemen geçin. Fotoğrafları atacağım ben sana, tamam mı?
hemen işlem yapılsın.
Çalışanların tamamını eldiven sorusu çekip fotoğrafları atacağım.
Ya bak, evet, çalışanların tamamı.
Bekliyorsun, tamam mı?
Tamam mı?
Vergi numarasını artık istemiyorum.
İş yerine de bir bakın, sağlık müdürlükle de konuşun, faaliyetten ben.
Emre anlaşıldı. Tamam mı? Emre anlaşıldı.
Çağırın işletme sahibi.
Serkan'ın
Fotoğrafları sana atıyorum. Siz misiniz buranın sahibi?
Evet, faaliyetten men yapıyoruz. Tamam mı? Kapatıyoruz işte.
Anlaşıldı.
Tamam.
Eldivensiz çalışan.
Hayırlı işler. Maskemiz.
Maske takmıyorum ben Sayın Bakan.
Niye?
Gebermek istiyorum. Ölmek istiyorum.
O ne demek ya?
Yetti, canıma yetti ya.
Niye ya?
Piyasanın haline bak. Salı gün 15 lirayla kapattı.
Doğru, haklı.
Çarşamba gün 100 lira, 100 liranın hepsi kar olsa ne olur?
Tamam.
Ölelim de kurtulalım.
Sabır, sabır, sabır.
Daha önce ben daha önce böyle bir röportaj verdim.
Senden ölme. Ya verme gene ya. Bak ne güzel, bak renge bak. Takalım. Ha? Takalım mı? Bak.
Ne haber gençler?
Aa.
Al. Yok yok.
Bak gel. Hoppa. Hop. Maşallah. Olmaz öyle. Atma. Niye ya?
Sen bak bari kesin.
Gel sana bunu vereceğim. Gel. Oyuncak da vereceğim.
Kendi
Gel bir pazarlık konuşalım seninle. Gel. Gel bir ya. Gel bir tanışalım.
Kendileri alırlar, bırak artık, bırak.
Gel. Niye takmıyorsun? Bana niye takmıyorsun? Tam takmayacağız. Ha? Hadi. Hadi ne olur. Beyaz mı istiyor? Beyaz, beyaz mı? Hadi ama. Gel şuradan sana oyuncak alayım. Gel. Gel. Gel.
Onlarda da bir yakın olsun.
Şunu mu büyüğü mü küçüğü mü? Al. Bunu da al. Ama maskeyi takacaksın.
Anlaştık mı? Aferin sana. İçeceksin sigarayı. He?
Aynı bir şey.
İçme. He?
İlave filtre olacak artık. Sarı olacak.
Maskeyi devamlı takarsak çok daha iyi olacağız. Şimdi içeri kaçan.
Kaçmaya devam ediyoruz. <laughs>
Lütfen. Ha, yeni maske alıyoruz. Tamam peki. İhmal etmiyoruz değil mi? Aferin.
Hadi hayırlı işler.
Bizi görünce hemen maskeyi düzeltiyorsun. Bak gene olmadı bak aceleden. Şöyle.
Düşüyor galiba. Maskeden kaynaklanıyor. Ya bu biraz gevşek olmuş. Aynen öyle. Büyük geliyor.
Büyük mü geliyor? Bir tane hanımefendilere.
Büyük geliyor ha.
Bizi görünce değil, biz yokken önemli olan bizim.
Şöyle.
Tamam mı hanımlar?
Hadi iyi günler.
Vallahi hastalık paranoyaklık seviyesine geldi. Artık böyle sürekli televizyonda falan işte yok hayalet işte şeyler var. Taşıyıcılar var. Yok şöyle olur. Artık ben de korkmaktan vazgeçtim. Dedim ki bu korona neredeyse gelsin bulsun öleyim. Zaten hiçbir işim düz gitmiyor. Bütün işlerim ters. Dedim yani bir öleyim de kurtulayım diye bekliyorum. Bu korona neredeyse gelsin bulsun beni. O yüzden de hiç yani umurumda değil yani. Öleceksek ölürüz, kalacaksak kalırız, ne olacaksa olsun dedim artık. O yüzden de ne eldiven ne maske hiçbir şey kullanmıyorum abi.